Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayız. E, yapımı da oldukça kolay bir model. Sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İnşallah memnun kalırsınız. Yelek, hırka, bluz, süveter istediğiniz şekilde değerlendirebileceğiniz bir model. E, yapımı da oldukça kolay. Sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İnşallah memnun kalırsınız. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bizim ilerlememiz için sizin beğeni ve yorumlarınıza ihtiyacımız var. Ee, bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. İpimiz Alize Angora Gold serisinin ipi arkadaşlar. Tabii siz hangi ipi kullanmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. İstediğiniz ipi, e, istediğiniz iple çalışabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. İstediğiniz tığla da, elinize uygun tığla da yapabilirsiniz. üç numara bir yetmiş milimi kullanıyorum ben genelde. Tabii sizin eliniz hangi tığa yatkınsa ve ipin kalınlığına göre de değişiyor arkadaşlar. Kalın iplerde kalın tığlar, ince iplerde biraz daha ince tığlar kullanabiliyoruz. Eliniz hangisiyle rahat yapıyorsanız, hangi şekilde değerlendirmek istiyorsanız yapabilirsiniz. Hemen ipimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayacağız arkadaşlar. Sizlere küçük bir model anlatacağım için hemen model olaraktan çalışıyorum ben ve genelde model anlatıyorum arkadaşlar. Genelde yaka, kol kısmı söylüyorsunuz ama dediğim gibi sadece yelek örenler için fikir, modeller, yeni modeller ortaya çıkarmaya çalışıyorum. O yüzden hemen başlayalım. Küçük bir model anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincirlerimizi çekiyoruz arkadaşlar. Zincirlerinizi fazla çekebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Zincirleri kestiğiniz zaman da sorun olmuyor. Trabzanları üstüne koyduktan sonra istediğiniz büyüklükte zincir çekin. Fazladan zincirlerinizi çekin. Trabzanlarınızı ekledikten sonra zincirinizi kesebilirsiniz arkadaşlar. Hiç zorlanmadan bakın. Böyle fazladan zincirlerimi çekiyorum. Gevşek zincir çekiyorum yeni başlayanlar için tavsiyem. Orta yerde zincirlerinizi çekin. Bakın fazladan zincirimi çektik. Şimdi yapmamız gereken işlem, tığımızın başına doluyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye bataraktan ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Bakın bir sonrakine geçiş yapıyoruz. İkili trabzan.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Zincirin bakın. Zincirimizin içine batıyoruz. İlmeğimizi alıp ilk önce ikisini, sonra ikisini örüyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Zincirimizin içine batıyoruz. İlk önce ikisini, sonra ikisini örüyoruz. E, kenar trabzanı için ikili trabzan tercih ettim ben. Tabi siz hangi trabzanı yapmak istiyorsanız, hangisini tercih etmek istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Yalancı trabzan, sık iğne, e, direkt hani kalın iplerde zincir üzerine de başlayabilirsiniz. Bunlar değişebilir. Özellikle arkadaşlar siz hangisini kullanmak istiyorsanız kenar trabzanı için kullanabilirsiniz. Ben iki sıra ikili trabzan tercih ettim. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E bunu sonuna kadar yapalım. Modelimizi, örneklerimizi kuracağım şekilde ikili trabzanımızı yapalım. Bir üst sırada da onu da göstereyim. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı uyguladım. Şimdi devam ediyoruz. Bakın fazladan ipimiz kaldı. Bunun kesimini göstereceğim video sonumuzda. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum elimde. Tığın başına doluyorum. Zincirimizi e, trabzandan sayıyoruz. Birinci yere değil ikinci trabzanın tepe kısmına bataraktan ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonrakine de ikili trabzan yapıyoruz. Bunu e, iki sıra trabzan uyguladığım için arkadaşlar sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızı uyguluyoruz. Yani bir sıra daha ikili trabzan gideceğiz. Kalınlık size kalmış bir şey. Direkt modele de başlayabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi iki sıra trabzanlarımı gidiyorum. Sıra sonuna kadar. Bunu da yapayım arkadaşlar, bakın. Sıra sonuna kadar şöyle yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, trabzanlarımızı uyguladık. Şimdi yapılması gereken işlemimiz modelimize geçiş yapacağız. Modelimizin geçişi için kenar trabzanı için bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimi çevirdim. Zincirimizi trabzandan sayıyorum. Birinci değil ikinciye bataraktan ikili trabzanımı uyguluyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tığın başına doluyorum. Bir sonraki trabzanın başına batıyorum. İkili trabzan. Bir sonrakine batıyoruz. İkili trabzan. Kenar bandı için kalınlık ne kadar istiyorsanız o kadar uygulayabilirsiniz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şimdi modelimizi kuracağız arkadaşlar. Tığımızın başına doluyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye bataraktan İlmeğimizi uzatıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Aynı yere batıp tekrardan, aynı yere batıp tekrardan üç, dört kere aynı işlemi yapıp kapatıyoruz. Araya bir, iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Aynı yere tekrardan bir, iki, üç, dörtlü fıstık kapatıyoruz. Buraya şöyle gördüğünüz gibi dörtlü fıstığımızı uyguladık. Dörtlü fıstığımızı uyguladık şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığın başına dolamadan pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci sık iğne olaraktan batıyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrardan sık iğne olaraktan batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığımızın başına doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci trabzanın tepe kısmına bir, iki, üç, dörtlü fıstığımızı topluyoruz. bir, bir, iki zincir çekip aynı yere tekrardan kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sık iğne olaraktan batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yere tekrardan sık iğne olaraktan batıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı zincir ve yedinci trabzana altı, yedinci trabzana fıstık yapıyoruz. Dörtlü fıstığımızı yaptık, kapatıyoruz. Araya bir, iki zincir tığımızın başına doluyoruz ve tekrardan aynı yere bir, iki, üç, dört kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye sık iğne olaraktan batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, aynı yere tekrardan batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye fıstık yapıyoruz.
Kapatıyoruz. Araya iki zincir, aynı yere tekrardan dörtlü fıstık. Fıstıkların kalınlığı size kalmış bir şey, daha ince ve daha kalın yapabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, iki, üç zincir çektim. Tığın başına doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye bataraktan ikili trabzan yapıyorum. Bu yanındakine de batıyorum. İkili trabzan. Burası biraz az kaldığı için arkadaşlar ben burada bir tane daha batacağım. Çok da belli olmuyor ve kenarda bir adet daha batıp dört tane trabzan uyguladım. Şöyle göstereyim hemen. Bakın gördüğünüz gibi ilk sıramız modelimizin kurulumu için zeminlerini hazırladık ve aralarda da böyle fıstıklarımız gidecek. Modelimizi şu dört zincirli çektiğimiz yere kuracağız. Şimdi tekrardan tığımızın başını bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Bakın birinci trabzan zincirimizi trabzandan saydığımız için ikinciye bataraktan ikili trabzan. Hemen bir sonrakine ikili trabzan ve bir sonrakine ikili trabzan. Burası değişmiyor. bir, iki, üç zincir çektik. Tığımızın başına doluyoruz. Bakın fıstıkla ve iki arada iki zincir çekmiştik. Oraya alttan girip tekrardan ilmeğimizi uzatıp bakın iki, üç ve dört kapatıyoruz hemen. Araya bir, iki zincir tığımızın başına doluyoruz. bir, iki, üç, dörtlü fıstığımızı yapıyoruz. Bakın üst üstüne o aradaki iki zincirli yere hep fıstıklar gelecek. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrardan altı zincir. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimizi çekiyoruz. Ve burada yuvamız vardı minik, bakın. Bunun içine bataraktan sık iğne olaraktan sabitliyoruz. Şöyle sık iğne olaraktan sabitledim. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bu ilmek uzunluğunu arkadaşlar ayarlıyorsunuz. Çok uzun da olmayacak, çok kısa da olmayacak. Şöyle şu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Bakın şöyle parmağınızı koyaraktan. Ha, çok aşırı uzun da olmasın, kısa da. Bakın bunu tutuyorum. Bu yuvaya tekrardan giriyorum. Bir tane ilmek alıp burada hemen bir zincir çekip bu ilmeği uzatıyorum.
Aynı eşit bir şekilde. Tekrardan aynı yere bu yuvaya giriyorum. Bakın bir zincir çekiyorum, uzatıyorum. Burada yuvamız vardı. Hepsi aynı eşit olacak. Tekrardan bakın bunlar böyle kalıyor. Burayı tutuyorum. Tığımın içine giriyorum yuvanın. Bir tane ilmek çekiyorum. Bunu hemen burada zincir çekip uzatıyoruz. Bakın iki dört tane. Tutuyoruz tekrardan. Aynı yere batıp üç, dört, beş tane. Ve bir kere daha aynı işlemi yapıyoruz. altı tane. altı tane aynı işlemi yaptık. Sonradan arkadaşlar bakın altı tane yaptım. Tutuyoruz bunları. Burada bir tane ilmek çekip zincir çekiyorum, duruyorum. Bundan çıkartıyorum altı taneden sonra yedinciyi tutuyoruz. Bir tane çekmiş olmuştuk zaten. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığın başına doluyorum ve bu fıstıkların olduğu yere iki, üç, dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Araya iki zincir, tekrardan dört kapatıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar burada bozulmuyor arkadaşlar. Bu şekilde duruyor. Şimdi tekrardan buraya bir zincir çekip iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Bakın yuvamız burada minik bir yuva yapmıştık. Bunun içine ilk önce batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Ve bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Uzunluk göz kararı arkadaşlar. İrili büyüklü olmasın. Hepsi bir ayarda olsun. Bakın buraya tekrardan batıyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Aynı yere tekrardan batıp bir zincir ilmeğimi uzatıyorum. dört, beş, altı kere aynı işlemi uyguluyoruz. yedinci de zincirimizi çekip şöyle ilmeğimizi uzatıyoruz. Çıkartıyoruz diğer altı tane. yedinciyi de tığımıza geçirip bir tane çekmiş olduk zaten. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığımızın başına dolayıp buradaki fıstığımızı dört kapatıyoruz. Araya bir, iki zincir, tığımızın başına dolayıp bir, iki, üç, dört. Hemen kapatıyoruz. Bir zincir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Buraya ilk önce yuvamızı sabitliyoruz ve bir zincir çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Aynı yere tekrardan iki, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı da yapıyoruz. altı. yedinciye zincirimizi çektik, yediyi alıyoruz.
iki, üç, dört, beş, altı ve buraya fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Kapat. bir, iki zincir çekip tekrardan kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip kenardaki trabzanlarımızı uyguluyoruz. Bakın. İkili trabzanlarımızı uyguladık. Modelimiz şöyle göstereyim. Hazırladık arkadaşlar. Bakın yerlerimizi. Şimdi bunu toplayacağız. Nasıl yapacağınızı göstereceğiz. İkinci sıramızda bu şekilde. Birinci sıramızda yuvalar hazırlamıştık. İkinci sıramızda o yuvalardan ilmek çıkardık. bir, iki, üç, dört zincir modelimi çeviriyorum. Hemen burası hiç değişmiyor. İkinciye bataraktan ikili trabzan. Burası değişmiyor arkadaşlar. İkili trabzanlarımızı yaptık. Bu kısım da değişmiyor. bir, iki, üç zincir. Burada fıstıkların ortasına bataraktan bir, iki, üç, dört. Bu kısımlar değişmiyor. bir, iki zincir. Aynı yere tekrardan dörtlü fıstık. Kapatıyoruz. Ve burada bir zincir çekiyoruz. Şimdi modelimiz burada bakın. İlkini tutuyoruz. Sık iğne yaptık. Bir zincir çekiyoruz. İkinciye geçip sık iğne, bir zincir ve üçüncüye hepsini düz bir şekilde alıyoruz. Yamuk almıyoruz. Bakın duruşu bu şekilde. Ve ortada üç tane aldık. Ortaya bir, iki zincir ve bir sonraki ilmeğimizi topluyoruz. Sık iğne ile bir zincir, sık iğne ile kapatıyoruz. Bir zincir, sık iğne ile kapatıp bir zincirle hemen buradaki fıstığımıza geçiş yapıyoruz. üç, dört kapattık. Hemen tekrardan bir zincir çekiyoruz. Burayı da hızlı bir şekilde geçişimizi yapalım. Bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, üç tane topladıktan sonra bir, iki, üç zincir, pardon iki zincir. Hemen diğerlerini bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, bir zincir olaraktan devam ettiriyoruz. Bakın üçüncü sıramızda bu şekilde arkadaşlar topluyoruz, düzenliyoruz.
Tekrardan bir zincir çekip buradaki fıstığımızı yapıyoruz. Modelimiz üç sıradan oluşuyor. Ondan sonrası tekrar arkadaşlar. Modelimizin nereye geleceğini de göstereceğiz. Ondan sonra bitiriyoruz. Şöyle bakın. Birinciyi aldım. Bir zincir. Hemen ikinciye geçiş yapıyoruz. Bir zincir ve üçüncüye geçtik. Bir zincir, iki zincir. Ortada iki zincir. Bir zincir sık iğne. Bir zincir ve sık iğne olaraktan devam ediyoruz. Bir zincir ve kenardaki üçüncü modelimizi de hemen kapatıyoruz. Araya bir iki zincir, aynı yere tekrardan bir iki üç zincir ve kenar trabzanlarımızı uyguluyoruz. Bakın bu sıramızda bu şekilde. Şimdi modelimiz çok belli olmuyor. Üstüne aynı şekilde ilerlediğimiz zaman ortaya çıkacak arkadaşlar. bir iki üç dört zincir modelimi çevirdim. Hemen buraya ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Çok güzel yelek modeli olur arkadaşlar. Duruşu falan çok güzel. bir iki üç zincir, hemen burada üç dört tane yaptım, kapattım. Araya bir iki zincir, aynı yere tekrardan kapatıyoruz. Burada arkadaşlar birinci sıramızda ne yaptıysak aynısını yapacağız. bir iki üç dört beş altı zincirimizi çekiyoruz. Bakın ortada iki tane zincir çekmiştik ki orayı buluyoruz. üç bir tarafta, üç bir tarafta. Burayı sık iğne ile ilk önce sabitliyoruz. bir iki üç dört. Aynı yere tekrardan sık iğne olaraktan batıyoruz. bir iki üç dört beş altı zincir ve buradaki fıstıklarımızı dört. Hadi iki zincir ve aynı yere tekrardan. bir iki üç dört beş altı zincir. Bakın şu modelimizin ortası, ortadaki iki tane zincirli yere ilk önce sık iğne olaraktan batıyoruz. bir iki üç dört zincirle aynı yere tekrardan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Ee, şu buralara, yani şu yaptığımız ilmek çıkarma işlemini yapacağız bu yuvalara, yani ikinci sırada ne yaptıysak aynı tekrar. Sonra üçüncü sırayı yapıyor. Sonra tekrardan tekrar olaraktan ilerliyor. Ben birkaç sıra daha öreyim arkadaşlar. Modelimiz tam ortaya çıksın, duruşunu bir görün. Ondan sonra bitireceğiz. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi modelimiz hazır. Duruşu falan çok hoş. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Burası da arka kısmı. Dediğim gibi birkaç sıra örünce tam modelimiz ortaya çıkıyor. Duruşu falan çok hoş. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hemen şurada bakın fazladan zincir kesmeyi de gösterelim. Bilmeyenler belki bu videoma denk gelir. Her videomda göstermeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada zaten başlamışız. bir, iki, üç şöyle uzaktan kesiyorsunuz. Çok yakın da olmayacak, çok uzak da olmayacak ve kip çekip sıkılaştırıyorsunuz ve içinde saklıyorsunuz. Bu şekilde hiçbir sıkıntı olmaz. Modelimiz çok hoş. Duruşu falan. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ee, bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.